Herkese merhabalar, mutlu pazarlar diliyorum sizlere. Sizin için izleyene özel bir kahve ve tarot falı bakacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz arada bir böyle kahve falınızı tarot destenizle de destekliyorum. Bugün de yine o şekilde yapmaya karar verdim. Ee, arkadaşlar bu arada tabii ki burçların videosu da gelmeye devam ediyor. En son Akrep Burcu'nun videosunu paylaşmıştım. Bugün de Yay Burcu'nun videosu gelecek. on altı ve otuz Eylül kahve fallarında. İzlemediyseniz eğer, bu arada astrolojik sırayla Koç'tan başladım. Yay'a kadar geldim. E, burcunuz bunlardan biri ise kaçırmayın. E, Yay, Oğlak, Kova ve Balığı da bakıp bütün burçları tamamlayacağım. Ama bugün Yay gelir muhtemelen sadece. E, bu arada arkadaşlar e, tabii takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Ayrıca ekstra videolara erişmek isterseniz de katıl butonuna tıklayarak kanalıma üye olabilirsiniz. Üyelere özel bir tarot falı da bakmıştım dün. İzlemediyseniz üye olanlar için hatırlatıyorum, izleyebilirsiniz. Ve hemen şöyle tarot destenizi bir kenara aldıktan sonra öncelikle kahve fincanınızla yorumunuza başlamak istiyorum. Evet, olabildiğince şu ekrandan şu tabağı da çekelim. Evet. Şimdi fincanı sizlere göstererek hemen başlamak istiyorum. Evet. Şey gibi, ben bu konuda çenemi tutamam. En iyisi e, hani mesela şu kişiyi görmeyeyim gibi. Yani nasıl desem, şimdi mesela normalde söylememeniz gereken bir şey ama ben bu kişiyle görüşürsem kesin ben bunu söylerim dediğiniz bir şey için mesela o kişiyle görüşmemek gibi. Yani kendinizi tutmanın farklı bir yöntemini bulmak gibi bir şey yapıyorsunuz. Ya bu illaki ya şey gibi düşünmeyin, sanki bir dedikoduyu verecekmişsiniz gibi düşünmeyin. Kendinizle ilgili bir gelişme anlatmamanız gerek ama ben kesin anlatırım gibi düşündüğünüz bir şey için kendinizi geri çekmek diyeyim aslında. Biraz durum bu. Şurada bir fil gördüm arkadaşlar. Burada e, elinize attığınız şey bereketlenecek, bunu söyler. Yani e, bu dönem özellikle yapacağınız hamleler size daha e, sonrası için diyorum. Ne, e, ay negatif nereden çıktı? Kelimeler birbirine girdi arkadaşlar. Daha sonra diyor neticeleri itibariyle olumlu dönüşlerle gelecek. Yani bereketli olacak. Şu anda hani e, dilencilerin vardı, vardı ya lafı tuttuğun altın olsun. Tam olarak böyle bir şey. Yani elinize attığınız gerçekten değerleniyor gibi bir dönem. Evet. Biraz size ne söylendiğinden çok nasıl söylendiğiyle ilgilenmeye başlamışsınız arkadaşlar. Farklı gözlerle bakmak. Burada birazcık e, kendi özelinizde sanıyorum artık e, sözlere değil e, biraz hareketlere ya da gerçekten hani nasıl söyledi bunu anlamak da önemli. Belki bunu anlayamadığınız için sorun yaşadığınız durumlar oldu. Bundan kaynaklı daha dikkat etmek diyeyim.
Evet. Bak hala kendinizle cebelleşiyorsunuz sanki. Bir tarafınız diyor ki her şeyi net görmelisin, her şeyin farkında olmalısın. Bir tarafınız da diyor ki görmek istemiyorum, bilmek istemiyorum. Bu yüzden hem gözlük takmışsınız daha iyi görmek için, hem de gözlüğün bir camı kapalı, kapatmışsınız. Sürahinin gözlüğü vardı ya. Ha, tam olarak böyle. Yani burada e, gelgitler yaşıyorsunuz kendi içinizde. Bir taraftan her şeyden haberdar olursam rahat olurum hissi. Bir taraftan da artık hiçbir şeyle ilgilenesim yok, beni bıktırdılar hissi. E, sizi böyle bir gelgitte hissettirebilir bu dönemde. Evet. Bu nasıl etkileyici bir bakıştır arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bu göz o kadar değişik ya, bakışınızla birini inanılmaz etkileyeceksiniz ya. Bak direkt flört gelmesin aklınıza. Birinde etki uyandırmak. Yani genel olarak aslında sadece bir kişide de değil. Mesela sinirlenerek baktınız ya, o kişinin o enerjiyi alıp böyle bir kendini geri çekmesi, korkması gibi düşünebilirsiniz mesela. Ya da gerçekten etkilemek istediğiniz birisi için bunu başarmak gibi. Bakışlarınız daha bir anlamlı ve etkileyici olacak, öyle diyeyim. Bir de arkadaşlar her şey yoluna girmeden önce daha da dağılır ya genellikle. Şu an tam da durum bu. Evet, bir yerler dağılmış, bir şeyler dağılmış ama aslında tam olarak her şeyi yolunuza, yoluna sokmanın, yoluna koymanın bir e, ön hamlesi gibi bu. Yani öyle olur arkadaşlar. Küllerinizden doğmanız için önce bir yerin dibine batmanız gerekir ki tekrar çıkabilin. Değil mi? Kaybedecek bir şeyiniz olmaması lazım ki yükselebilin. Burada da durum bu. O yüzden her ne açıdan sorun yaşıyorsanız bunun geçici olduğunu kendinize hatırlatın lütfen diyor. Yükselişi sağladığını bilin. Evet. Arkadaşlar bak paranız olmayabilir belki ama siz gerçekten kısmetlisiniz. Yani ayak kısmınız balığa dönüşüyor. Gerçekten bu dönemde lütfen fikirlerinize güvenin. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirebileceksiniz. Güzel koşullarla çevrilisiniz ve dahası gerçekten kısmetin kaynağı sizsiniz sanki. Yani burada bir yetenekle dikkat çekmek. Anlatabiliyor muyum? Yani onun kaynağı kendi olmak gibi bir şey bu. Evet. Alkışlanıyorsunuz arkadaşlar resmen. Yani birilerinin cesaret edip yapamadıklarını yapacaksınız demektir bu. Birileri kalkıp da ayakta sizi alkışladığına göre bravo ya biz yapamadık ama sen helal olsun ki sen yapabildin gibi bir durum. Kendinize bir rutin oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Yani bu nasıl bir şey? Artık her sabah yürüyüşe çıkacağım gibi. Bu tabii ki benim aklıma gelen basit bir örnek arkadaşlar. Tamamen bambaşka bir şey de olabilir ama bir rutin oluşturmak. Bundan sonrası için bir alışkanlığı yeni başlatmak gibi. Bu da hayatınızı düzene koyma noktasında önemli kararlar verdiğinizin mesajını verir bize.
Evet. Burada bir kalabalık grupla oturmuşsunuz. Bir araya geliş var. Kalabalık dediğime bakmayın, maksimum altı yedi kişi, yani öyle aşırı kalabalık bir ortam değil ama bir grup e, kişiyle bir araya gelip bir etkinlik gibi ama aydınlık çıkmış arkadaşlar. Hani bir evde toplanmak gibi de olabilir. Daha çok bu tarz bir şey olma ihtimali yüksek görünüyor. Ve şöyle bir de tabağınıza geçelim bakalım. Evet. Burada kafanızı bazı düşüncelere kapatmışsınız. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela şu an benim önceliğim para mı? Tamam. Şimdi aşk benden bir uzak dursun. Onunla ilgili konuları düşünmek istemiyorum gibi bir şey. Şimdi önceliklen, önceliklerinizi yeniden belirleyip de bir noktaya odaklandığınızda diğerlerini bir süreliğine görmezden gelmek. Aslında yaptığınız şey bu. Burada sevinç gözyaşı çıkmış arkadaşlar. Bir şeylere gerçekten e, tamamen içsel bir mutluluk aslında. Çok içten samimi bir tepki olarak e, sanki. Yani tabii ki sevinçten ağlamanız gerekmiyor ama sevinçten ağlayabileceğiniz kadar sizi mutlu edecek bir gelişmeden söz eder. Aile ya da ilişkilerle alakalı bir durum bu. Bir iki hafta en geç böyle bir sürede gerçekleşecek. Evet. Bitti sandığınız bir şey bitmemiş diyor arkadaşlar. Sanki şekil değiştiriyor, boyut değiştiriyor ya da yeniden daha iyi bir şekilde olmak için bir şeylerin hazırlığı yapılıyor gibi görüyorum. O yüzden ne için bitti, ben bütün haklarımı kaybettim, olmadı gitti diyorsanız onun bitmediğini bilin lütfen. Evet, bir yerden resmen kaçarcasına uzaklaşıyorsunuz. Artık ruhunuza size iyi gelmeyen yerlerde çok fazla zoraki bulunmak gibi bir durumunuz yok. Bu da e, kaçışlarınızı sıklaştırıyor açıkçası. Bir bahaneyle uzaklaşmak gibi bir durum. Ya sizi görünürde destekleyen biri aslında size negatif bir enerji veriyor. Yani bir taraftan cesaretlendiriyormuş gibi ama bir taraftan da aslında cesaretinizi kıran o gibi. Yani bir baba figürü olarak düşünün bunu mesela. Yaparsın, ne dersin, hadi sen benim, ama mesela belki de zamanında sizin cesaretinizi kıran babanızdı. Yani e, yapamayacaksın, edemeyeceksin, hadi dedi mesela e, ve zamanında hep bunu dediği için biraz cesaretsiz oldunuz. Şimdi de kendince cesaretlendiriyor ama aslında kendi yaptığı bir şeyi telafi ediyor gibi. Aslında onun yüzünden böylesiniz ama şu an o sizi cesaretlendiriyormuş, destek veriyormuş gibi. Ben örnek olarak ilk aklıma geleni söyledim arkadaşlar. Yani bu bir sevgili olur, eş olur, yakın, çok yakın arkadaşınız. Bir konuda belki onun yüzünden olumsuz düşünüyorsunuz. Şimdi o size olumsuz düşünme diyor gibi telkin ediyor. Anlatabildim mi? Ya biraz böyle bir şey. Evet.
Burada pis pis sırıtan birileri var. Bak ne yapıyor biliyor musun? Birileri sizi sinirlendirmek için bir şeyleri kasıtlı olarak söylüyor ve siz de sanki o oltaya geliyorsunuz ve bu kişi hoşuna gidiyor. Oh diyor, bak gördün mü, sinirini bozdum işte. Bunları lütfen fark edin. Çünkü bilinçli olarak yapılan eylemler bunlar. Evet, bir kuş ağzını açmış, haber geliyor ama haber akışı devam edecek. Yani aslında bir tane haber alacaksınız bitecek değil. Şu an gelişmelerin yaşanmakta olduğunu söylüyor. Her nereden haber bekliyorsunuz bilmiyorum ama devam edecek. Düzenli olarak haber gelmeye devam edecek bir yerlerden ve güzel aydınlık gelişmelerden bahsediyor. Evet, tepenizin üstünde birkaç kişi. Aslında bu kişileri tepenize siz çıkarmamışsınız. Kendileri zorla çıkmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bu da e, gerçekten bazı insanların artık e, en ufak bir şeyde çizgiyi aşma eğiliminde olduğu. Yani diyorsunuz ki ben onu yapabilirsin demedim ki. Mesela bir şeye izin vermişsiniz, başka şeyi de yapmaya başlamışlar gibi. Biraz sınırların aşılması. Yani şey gibi düşünün. Mesela senin şu kıyafetini bugün giyebilir miyim diye sordu. Evet dediniz. Bundan sonra hiçbir şeyi sormadan sanki siz istediğin zaman aç giy demişsiniz gibi diğer günlerde onları açıp açıp giymesi gibi. Bu nedir? Yani e, verdiğiniz bir tavizi e, şey yapmakta, yani hor kullanmak. Biraz böyle bir şey açıkçası. Evet. Burada birazcık yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Gerçekten uzaklara bakma isteği, kendinizi ait hissedememe gibi duygular, biraz karmaşık hissedebilirsiniz ya. Benim burada ne işim var? Bu insanlar niye çevremde? Niye böyleyim? Ben niye şu tarz kişilerle arkadaş olamıyorum da benim niye hep bu tarz insanlarla muhatap oluyorum gibi. Yani bu tarz sorgulamaları yapmak dönem dönem gerekli zaten herkes için. Eğer memnun olmadığınız bir şeyler varsa, burada da memnun olmadığınız bir şey adına bu tarz düşüncelere geçtiğinizi görüyorum. Bu tarz düşünceler genellikle başta negatifmiş gibi görünse de sonrası için sizin bir aydınlanma yaşamanızı sağlar ve bir şeyleri değiştirirsiniz hayatınızda. Burada da evet, dolaylı bir etkiyle bunu yaşayacaksınız der zaten. Evet, birisini böyle son anda durduruyorsunuz. Ya böyle son anda hayatınıza girmek isteyen birini kapı dışarı etmek gibi ya da biriyle gerçekten realde bir görüşmeniz var ve şimdilik iptal etmek ya da bekletmek gibi, ertelemek gibi, anlatabildim mi? Biraz böyle bir tepkiniz olacak arkadaşlar. Ve son olarak bunu da söyleyerek kahve falınızı burada tamamlıyor. Ve bir de tarot destenizi şöyle bir karalım. Daha sonra da on kart seçerek tarotla destekleyelim falınızı.
Evet, öncelikle ilk kartınız der ki hazır olun, on güne kadar yaşayacağınız bir mutluluk var. Bir rahatlama daha doğrusu. Sanki ailecek bir sıkıntıyı atlatacaksınız. Yani bir derdimiz, bir tasamız, bir üzüntümüz vardı ama iyi ki böyle oldu ve kurtulduk. Oh, mesela bir borçtan kurtulmak gibi. Ailecek dedim çünkü burada daha çok aileyi temsil ediyor. Sanki aileyle ilgili güzel bir gelişme olduğunu söyler. Ve ikinci kartınız diyor ki bir yerden bir ayrılışınız var arkadaşlar. Yani e, nereden ayrılıyorsunuz bilemem. İş değişikliği olabilir. Gerçekten seyahat maksatlı da bir yerden ayrılabilirsiniz. Taşınmak olur veya gerçekten bir ortamı terk etmek. Bu insanlarla enerjim uyuşmuyor deyip terk edebilirsiniz. Burada bir şeyden memnun kalmayıp terk etme olasılığınız çok daha güçlü görünüyor arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Gerçekten biraz yakın çevrenizden özellikle böyle sürpriz bir haber alacaksınız. Ama nasıl desem, mesela bebek haberi gibi, evlilik haberi gibi. Yani böyle bir muradı, bir güzelliği tasvir ediyor. Fakat bu hiç beklenmedik. Hani bir anda müjde olarak alacağınız bir şey. Bir ya da iki haftalık bir süreçte alacaksınız bunu da. Ve burada birinin bazı fikirlerini sizinle paylaştığını görüyorum. Bak ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Sence nasıl olur? Aslında sizden fikir alıyor ama bir taraftan e, siz de bu kişinin fikrine destek verip e, kendiniz için de sanki uygulanabilir hale getiriyorsunuz bu fikri. Yani ben çok sevdim, bence çok mantıklı, ben de yapabilirim gibi. E, özellikle hem destek vermek hem de kendiniz için de ilham almak diyebiliriz. Böyle bir durum var. <clears throat> Ve burada arkadaşlar diyor ki yavaşlayın. Kendinizi bir yol ayrımında gibi hissediyorsunuz ve böyle bir süreçte kesinlikle yavaşlamanız lazım. İşte bundan kastım ne? Hızlı ilerlediğinizde yanlış yaparsınız. Ve burada diyor ki sizin hayatınızda sanki bir şey olmuş, bir dönüm noktasına gelmişsiniz gibi, hani bir kavşağa gelmişsiniz gibi. Sanki burada artık bundan sonra nereden gideceksin gibi bir şey. Onu görmezden gelmeyin diyor. Çünkü mesela bazı şeyleri artık fark ettiğinizde fark etmemiş gibi yapamazsınız. Mecbursunuz artık onu fark ettiğinize göre ya bir şeyleri değiştireceksiniz ya da mevcut düzeni kabul edip yolunuza devam edeceksiniz. Burada bir şeyi kabul etmeyle reddedip yeni bir yol seçme arasında e, gel git yaşayabilirsiniz. Bu da sizi bir süre sessizleştirebilir, düşünebilirsiniz kendi içinizde. E, ve güzel duyguların doğuşu.
Aslında size şunu söyleyeyim. Hayatınızda özellikle aşk yoksa kesinlikle bir aşk başlangıcı. Diyor ki taş çatlasın bir ay. Bir ay içerisinde ya da ayın belli tarihlerinde bir ilişkiniz başlayabilir. Ya da gerçekten bir beklentiniz varsa duygusal konularda bunun gerçekleşmesinden bahseder ama muhtemel olarak daha çok aşka vurgu yapar arkadaşlar. Aşkla ilgili beklentileri söyler. Çünkü burada bir arzunuz var fakat bunu daha çok duygusal konulara içerdiğini söylüyor. Ve burada gerçekten bakış açınız genişliyor. Sanki siz eski siz değilsiniz. Yani daha hani net olmadığınız ya da e, sizin için gerçekten, ay bunu da kapatayım bu arada. Ben bunu sansürlememişim. Bunu da elimle kapatayım da hani ne olur ne olmaz. E, daha böyle kendinizi e, daha farklı düşünceleri düşünmeye meyilli. Yani tamam ben negatif düşünen biriydim ama artık pozitif düşünebiliyorum. Sabit fikirliydim, artık daha geniş perspektiften bakabiliyorum gibi birçok konuda gerçekten bunu düşünebilmek. Şu kartı şöyle yapacağım arkadaşlar. Valla yoruldum, gerçekten çok yoruldum. Şu YouTube'un devamlı yaş kısıtlaması falan getirmesinden. Şimdi o yüzden bu kartı da şey yapmam lazım. Fark etmemiştim dünya kartında oranın açık olduğunu. Neyse. Bunu gösterir. Yani diyor ki düşünsel anlamda iyileşme, kafanızın değişmesi, daha e, olgun, daha geniş perspektiften bakan biri haline gelmeniz. Ve bunun da tabii ki olumlu etkileri. Bir yere hep aynı yerden bakarsanız hep aynı gözle tek bir tarafı görürsünüz. Anlatabildim mi? Farklı pencerelerden de bakmak gerekir. Burada tam olarak bunu yapıyorsunuz. Ve diyor ki hayatınızın akışında bir hızlanma, bir sosyallik. Arkadaşlar evet biraz bir sekiz gün daha durağan geçebilir. Ama ne diyor? sekiz gün sonra diyor bir anda bir hızlanma olacak hayatınızda. Beklenilen haberlerin üst üste gelmesi, daha sosyal ortamlar, iletişimde artış gibi bir sürece işaret ediyor. Bir de özgürlüğünüz önceliğiniz olacak. Diyeceksiniz ki benim için benim kendimi rahat ifade edemediğim, kendimi rahat hissedemediğim hiçbir insan artık benim yanımda olmamalı. Ya da mesela bu iş tamam çok maaş alıyor olabilirim ama ben bu işi yaparken kendimi inanılmaz derecede köle gibi hissediyorsam eğer ben bu işi bırakmalıyım. Yani burada özgürlük kavramı birincil e, ana maddeniz olacak ve diyor hayatınızın akışını yaşarken hep buna e, istinaden bir şeyleri yapmak isteyeceksiniz. Ve son kartınız Aziz. Yine hayatınızla ilgili önemli kararlar vermek ama burada şunu görmüyorum. Ani kararlar ya da çok radikal kararlar görmüyorum. Önceden ayak sesleri gelen, zaten uzun zamandır düşünüyordum dediğiniz şeyleri hayata geçirmek. Ama şunu gördüm. Hayatınızda yeni bir sayfa açmak gibi aslında. Birazcık belli başlı değişikliklere doğru ilerleyiş görüyorum.
Yani aslında tamam çok cesur, çok radikal diyemem ama sonuç itibariyle bir şeylerin değişmesi gerektiğini de farkına vararak aslında bir takım güncellemeler yapacaksınız hayatınızda. Hatta geç kalınmış kararların bile hayata geçirilmesi olabilir bu arkadaşlar. Son olarak bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.